Bildiğin normal pazar var burada.
Şimdi pazara geldik. Bologna'nın pazarına geldik. Şöyle kıyafet satıyorlar.
Ben askerde öğrendim. Ben askerde telefonu sinirlendim.
Ha, arkada şurada.
Telefonu bildiğin yerden böyle parçalayamıyorlar.
Bakalım pazarı nasılmış. Yani bizim pazarlarda bağırıyorlar genelde.
Burada kimseyi duyamazsın bağırdığını.
Değişik değişik.
Nerede? Orada.
Bağıran duyamazsın.
Sonrası
Ama bir tane İtalya'nın başka bir yerinde galiba bağıran var ya. <laughs> Ben Kerimcan'ın videosunu izlemiştim.
Milano'da yine var aynen.
Hmm.
ama o zamanki değeri bin beş yüz liraydı.
Mehmet, burada uygunsa oyuncak <laughs> alalım. Çocuklara.
Üçte biri fiyatına. beş yüze satıyor, sıfır
Bir, bir euro.
Değişik bir bakalım.
satıyor. Sonra ben oradan bir tane aldım. Demedim ben sana nasıl güveniyorum?
Bir euro Mehmet.
Para dedim hani gelir gelirsin.
E bunlarla çok oyun.
Niye?
Acayip ağırmış ha.
Şu anda ceketten.
Bana göre aslında duruşu da çok ağır.
Aa Mehmet.
Ben de bunu giyeyim.
Mehmet bunu ne olur al.
Kızım içinde ben yokum ki.
Al bunu.
Al bunu Mehmet.
Hayır çok güzel. Hayır canım, bence zaten biraz bol giymen lazım.
Hiç benim tarzım değil. Al bunu. Olmadı değil mi?
Yani bu altındaki elbiseleri tabii ki de olmadı ama güzel yakışıyor.
Yo ya, a, güzel oldu. Baksana baksana şunlar da alıyorlar. Bak arkanızdakiler de seçiyor.
Beyaz gömlek. Bu Mehmet'in pantolonundan giysem olur.
O da giydirdi kocasına.
Aynen.
<laughs> Mehmet bu çok güzel oldu.
Kızım böyle içine benden bir tane daha lazım bundan.
Hayır hayır, sana öyle geliyor değil mi? Güzel durmadı.
Tam geldi Mehmet.
Modeli böyle ama.
Modeli böyle.
Dur bir. Bak buradan ki şey yapılıyor zaten. Düğmeler.
Hayır hayır bu çok güzel. Yani üstünde büyük durmadı. İçte de var düğmesi.
Hatta bir resmini çek de bak.
Ay.
Bak.
Mehmet'e mont aldık ve parasını ödüyorum şu anda. Gracias.
Çalıp depoluyormuş.
Ya yanlış yere girdiğimi düşündürüyorsun bana her seferinde ya.
Bizim oğlan şimdi otuz euroya
Bello.
ne bu? Ayvaç değil mi?
Hmm.
Onlardan bakıyoruz. Güzelmiş. Şurada da şeyler var. Şu adam beni kuşkulandırdı. Bakıp duruyor bir şey çalacak gibi. <laughs> Yaklaştırmayın.
Bu yarım kabuğu. Şurada gösterdiğim.
Bunlar ne?
Bluetooth da varmış.
Hmm, Mehmet orada bak şeyler var. Ayvaçlar var. otuz euro.
Bunlar replika ürünler. Ama bu dayı geçen biz bundan malzeme aldık.
Hmm.
Buranın ürünleri güzel.
Hmm. Şimdi pazardan bir şeyler aldık. <laughs> Ve şu anda Bologna'nın bu hangi meydan oluyor? Yine
Piazza Maggiore.
Heh, ondan. <laughs> Ben söyleyemiyorum. O meydanındayız. Aslında benim gördüğüm yerler buralarda hep. Şurada bir kilisesi var buranın. Burası böyle kocaman bir meydan. Şöyle göstereyim ben size. Çok güzel. Bütün şehir kızıl.
Değil mi? Aynen.
Bütün şeyler tepeden falan bakınca da.
Bologna'nın diğer adı Kızıl.
Bu gösteri mi yoksa şey? Yoksa birini mi kutsuyorlar? <laughs> Bir, şu anda çok gürültü var. Az önce bir gösteri yaptılar, bir şey temsili. Şimdi bu büyük kiliseye giriyoruz.
Nerede bunun bir küçüğü var.
Şimdi kilisenin içine girdik.
Rakım diyor. Şaşırdı.
Karanlık tabii içerisi.
Resim herhalde bahsettiğim resim.
Neymiş o?
Tam, tam bilmiyorum. Da şey tarihi yazıyor.
Felix Elisa. Bunlar ne demek acaba? Felix Elisa.
Q R koda baksana.
He. Demek ki Q R kod okutsan anlatacak aslında.
Hmm.
Sümeyye sen an Ay Sümeyye sen anlarsın. Şimdi bize İtalyanca anlatır, anlamayız.
Fotoğraf
Yukarıda delikler var.
Takip etmişlerdir. Güneş
fotoğraf makinesiyle şu kadar bir kımıldayışla, yani şu kadar bir açı farkıyla buradan çok büyük bir yere gelirsin.
Oradan güneş ışıkları vurduğu zaman şuradaki ta-, e, sayılara vuruyormuş ve
Burası ise yani bunu yakalayabilmek çok zor.
tarihleri bu şekilde anlıyorlarmış, ayları.
Perspektifle yani bunun başında beklemişlerdir. İnsanlar gün boyunca sabah oturup güneş doğdukça neydi? Doğru.
Mesela bu Nisan ayı. Burçların şeyleri de var, simgeleri.
Şurası Ağustos herhalde.
Buraya iyice gel.
Şimdi akşam yemeği yemek için dışarıya çıktık. Ee, makarna ve pizza yemek istiyoruz. Malum yani buradayken ne yiyeceğiz başka? <laughs> Ondan sonra. Fakat şöyle bir şey varmış. Pazar günleri genelde bazı yerler kapalı oluyormuş. Ee, o yüzden açık bir yer bulmaya çalışıyoruz. Bakalım. Büyük ihtimalle makarna yiyemeyeceğiz. Çünkü genelde pizza, pizza, e, yapılan yerler bulduk. Bir iki tane. Bakalım. Bulursak makarna da yeriz. <laughs> Bulamazsak paketini alacağız. Geleceğiz, evde ben yapacağım artık.
Yani o kadar kursuna yap gittin ya.
Evet. <laughs> Bakalım.
Yerde bundan vardı.
Şimdi, e, pizza yemek için bir yere oturduk. İlk güzel pizzamızı deneyeceğiz. Hazır mısınız?
Prego, madame. Ecco qua. E questo è il numero del vostro tavolo.
Bu, ha, biz kendimiz keseceğiz değil mi?
Yok yani böyle bak burada dürüm yazıyor böyle.
Bizimkiler de öyle yani var gerçekten. Böyle
Fate, una, vi fate una, una delle vacanze a, a caldo? Questa è la liquidazione della... Eh? Tra, tra stessa.
Şimdi son kez meydana geldik. Ee, yürüyoruz, bir şeyler baktık ama sadece yeme içme yerleri açık. Diğer bütün dükkanlar kapalı. Artık Bologna'yı da sonlandırıyoruz. Yarın yolcuyuz. Tekrar evimize. Buongiorno. Yes, check out. Kamerayı da bir yere koysaydım keşke ya. Grazie.
Grazie.
No, no, no. You don't use. No. Yes, yes. Okay. Thank you for everything. Bir şey söyleyeyim. Burada duyacağınız <clears throat> tek korna sesi şu.
Ay şey koysaydı keşke.
Bakın tek bu ülkede duyacağınız korna sesi bu. Şimdi otelden çıkış yaptık. Ee, son bir alacaklarımızı alacağız. Ondan sonra saat birde uçuşumuz var. Ee, İtalya ile ilgili ne söyleyebilirim? Çok güzel. Gerçekten güzel bir şehir. Şöyle bir şey varmış. Ee, yeni bir yapı yapmaya, hani bu şehrin görüntüsünü bozacak bir yapı yapmaya izin vermiyorlarmış, yasakmış. Ve eski binalarda devamlı güçlendiriliyormuş. Bu arada binaların, binalarda kullanılan işte ne denir? Kiremittir. Ee, binaların yapısındaki betonlar da çok e, şeymiş, sağlam. Öyle hemen kırmak isteyince kırılamıyormuş. O yüzden yapıları gayet sağlam ve e, genelde iyileştirmeye doğru gidiyorlar. Yeni bir yapıya izin vermiyorlar. Yapılsa bile görüntüyü bozmayacak şekilde yapılıyormuş. Son olarak, son olarak değil aslında uçağa gidene kadar bir şeyler söyleyebilirim. Hmm, pizzaları bizi şaşırttı. Makarna yiyemedik ama burada yaşayan arkadaşlarımız da yeseniz de çok bir şey fark etmeyecekti. Emin olun Türkiye'deki makarna daha güzel dediler.
Pizzayı da çok beğenmedik yani.
Üç dört yerdeydik hem de.
Ee, ve iki üç yerde yedik.
Aynen.
Ee, ben genelde hepsinde margarita yedim. Ee, öyle sucuklu salamlı bir şey yemek istemedik. Ee, sen neli yedin? Ha, sen bir dün değişik yedin. Mantarlı, e, zeytinli yedi ve zeytinleri bütün bütün koymuşlardı. Ama seninki güzeldi. Sadece mantar biraz bozmuştu.
Mantar. Yok, mantar bozdu. Benim mantar sevdiğim için mantar güzel. Mısır. Mantar ve zeytin yedim.
Mısır, mantar.
Ama zeytin öyle geleceğini tahmin etmemiştim.
Evet, bize zeytini bütün bütün koyacaklarını düşünmedik ama güzeldi.
Bildiğin zeytin çekirdeğini çıkarıp atmışlar.
Ee, bakalım şimdi birkaç markete uğrayacağız. Sonra uçağa bineceğiz ve geleceğiz. Şimdi İtalya'nın BİM'i sayılabilecek bir yere girdik. En yakınımız da burası vardı. Ee, bir şeyler alacağız. Hmm, arıyoruz alacaklarımızı. Şimdi tabii ki buraya gelmişken parmesan aldım. Ee, buradan İstanbul'a götüreceğim parmesanı. Hani demiştim ya ülkede e, şey var. Böyle yapıyı bozacak binalara izin vermiyorlar diye. Yani en fazla şu tarz binalar var. Bunlar da çok böyle dışarıda ve eski binalar.
Onlar da eski. Yeni yapıya izin vermiyorlar.
Yeni yapıya izin vermiyorlarmış. Evet. Bu şekilde. Ee, şimdi kapanış konuşmasını yapayım artık. Havaalanındayız. Ee, saat bir gibi uçağımıza bineceğiz. Ee, burada aslında gelmeden önce her şeyi planlamıştık. Nerede nasıl yaparız, nerede kalırız, nereleri gezeriz diye konuşmuştuk. Ee, az çok hatta ben bir liste çıkarmıştım, yazmıştım. Fakat geldiğimizde çok böyle planlay- planladığımız gibi olmadı. Ama kötü de olmadı. Şöyle söyleyeyim, yani büyük şehirde yaşıyorsanız, atıyorum biz İstanbul'dan geldik. E, metro hattını biliyoruz. E, halk otobüslerinin nasıl gittiğini biliyoruz. Hemen hemen aynı sistem burası da. Yani bütün işlerimizi metro hattıyla zaten diyelim bir yerin merkezindeysek oradan metroya binip başka bir semt mi denir, ne denir? Burada İtalyanlar ne diyor?
Şehire, şehre, sentral.
Hani bizde nasıl diyelim, biniyorsun metroya Bağcılar'dan işte, e, Kabataş'a gidiyorsun. O şekilde burada da Sentral'den biniyoruz işte Milano'ya atıyorum metroyla geçtik çok kolay bir şekilde. Ee, sadece bilet almayı falan biraz şey yapıyorsunuz, bocalayabilirsiniz ama o da sıkıntı değil. İngilizce biliyorsanız zaten makinalar İngilizce'de şey yapıyor. E, her dilde şeyleri var, bir tek Türkçe yok. Ee, biletlerimizi de o şekilde aldık. Hani metroya bizim akbil bastığımız ama normalde bunlar biletle geçiyorlar. Kart basan da var. Biz bilet aldık. Onlar kolaydı. Ee, şehirler arası tren çok daha kolaydı. Hani başka bir şehirden başka bir şehre trenle geçerken biraz böyle şey yapabilirsiniz. Yani nasıl geçeceğiz, nerede ineceğiz, durağı bilmiyoruz diyebilirsiniz ama hiç sıkıntı yok. Çok kolay. Ee, mesela şöyle söyleyeyim, biz bir daha gelirsek açıkçası şey yaparız. Büyük ihtimalle iki tane sırt çantası yaparız. Ya da çocuklarla gelirsek yine bir yerde kalırız ama yine şehirden şehire geçeriz diye düşünüyorum kolay bir şekilde. Ee, İtalyanlar çok sıcakkanlı. Hani kime soru sorduysak nasıl gidebiliriz, ee, nasıl, nerededir burası diye hepsi bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyor. Telefonlarından Google haritayı açıp gösteriyorlar. Veya işte Translate'ten bir şekilde İngilizce bilmeyenler sizinle iletişime geçiyor. Ya da biz zaten indirmiştik birkaç uygulama, onlarla onların dilinde sorduk. Onlar da o şekilde cevap verdi. Ee, gençler çok güzel İngilizce konuşuyor. Fakat, e, daha böyle yaşı büyük olanlar, kırk elli gibi olanlar, e, onlar çok İngilizce konuşmuyor ve inatla, inatla dediğim bu kötü manada demiyorum. Yani adam bilmiyor İngilizce ve doğal olarak İtalyanca tarif ediyor ama o kadar samimi, o kadar sıcak, e, şekilde tarif ediyor ki sen anlıyorsun zaten. Vücut dilleri bizim gibi, yani çok ellerini, kollarını, vücut dillerini çok kullanıyorlar. O yüzden bir iletişimde hiçbir problem yok. Yani bence bir yurt dışı planınız varsa ve, e, bilmediğiniz bir dil olarak hani İtalya olur, başka neresi var bu tarz, işte Uzak Doğu'da bir yer olur. Bana kalırsa gönül rahatlığıyla çıkılabilir yani. Bir bocalanacak ya da korkacak hiçbir durum yok. Bir de rahatlar. Gerçekten çok rahatlar. Hani, e, hani bir dönüp bakayım, bu kimmiş, neymiş. Kimse kimseye bakmıyor, konuşmuyor, karışmıyor yani. İnsanlar bir şey alacakken bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorlar. Otellerde indirim yaptırabilirsiniz mesela. Biz en son kaldığımız otelde indirim istedik ve bize indirim yaptılar. Ee, onun haricinde şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bir sonraki ülke gezisinde görüşmek üzere diyorum. Çünkü bu bir açılış oldu bizim için. Ee, istiyoruz yani başka diğer ülkelere de gezmeyi.